Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Muharrem İnce'den seçim itirafı ilk turda kazanır. Kılıçdaroğlu'na tepki değerli izleyenler. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce seçim çalışmaları çerçevesinde geldiği Denizli'de gündemi değerlendirdi. Türkiye'nin önemli bir seçime gideceğini işaret eden İnce, bu seçimde belirleyici olan bazı unsurlar var. Bunlardan birisi H D P, öbürü C H P listelerindeki yetmiş yedi kişi. Bunların içinde de eski AK Partililer var. Stratejik oy kullanıyoruz dediniz. iki bin on birde M H P baraja takılmasın diye M H P'ye oy verdiniz. iki bin on beşte H D P baraja takılmasın diye H D P'ye oy verdiniz. Bu seçimde Memleket Partisi mutlaka mecliste olmalıdır. C H P listelerinden seçilen eski AK Partilileri yeniden AK Parti'ye gitmeyeceğinin, anayasa değişikliği için üç yüz altmış milletvekili bulmayacağının garantisini kimse veremez. C H P'li kardeşlerime sesleniyorum, hata yaparsınız. Bunun beş yıllık dönüşü yok. Bas oyunu Memleket Partisi'ne. Atatürkçüler, Cumhuriyetçilerin bu memleketin sigortası olsun. Başta Sadullah Ergin olmak üzere bu yetmiş yedi kişi yanlıştır. Davutoğlu'nu, Babacan'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı yaparsan hesap soramazsın dedim. Pazartesi günü ayrılacaklar partiden. Ben o partiye kırk yıl hizmet ettim. Korumak için iyi niyetle söyledim diye konuştu. Sahayı bilmeden konuşuyorsunuz. Lütfen bir yirmi dört saat susun. Aslında sanatçı ve gazetecilere değil, adaya sesleniyorum. Adaya. Millet İttifakı'nın adayına sesleniyorum. Açıklamanızda ben yüzde altmışla kazanıyorum diyorsunuz. yüzde altmışla kazanıyorsanız hiçbir problem yok. Beni ciddiye almanıza da gerek yok o zaman. Bu doğru mu? yüzde altmışla kazanıyor musunuz? Troller başta olmak üzere herkes bana saldırıyor. Atılmadık iftira kalmadı. Ben ne yaptığımı biliyorum. Sahtedir diyorum. Zaten sahte çıkıyor. O para iddialarının hepsi yalan ama iyi para kazanacağım mahkemelerden. Onların paylaşanların hepsini avukatlarım tek tek tespit ediyor. Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na Kılıçdaroğlu yüzde altmışla seçimi kazanıyor musun diye soran İnce, konuşmasını şu sözlerle tamamladı. Muharrem İnce ve Memleket Partisi'nin oy aldığı kesim ne Kılıçdaroğlu'na oy verir ne Erdoğan'a oy verir. Biz oy verecekler ilk kez oy verecek olanlar, kararsız seçmenler ve Ve her ikisi ne de oy vermeyecek olanlar. yirmi bir yıldır Erdoğan'ı yenemiyorsunuz. Trollerinizle bana çatıyorsunuz. Utanmanız lazım. Bence utanmalısınız. Tekrar soruyorum. Engel mi oluyorum, yardımcı mı? Ben seçimi iki tura bıraktırıyorum. Hata yapıyorsunuz troller. Ben olmazsam birinci turda Erdoğan seçimi kazanıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.